Nasıl geçti alışveriş?
İyiydi. Sevda çok heyecanlıydı, mutluydu öyle. Annem ne dese yapmaya hazırdı.
Desene, anan tahakküm kuracak birini buldu. Yalan mı kız? İki saattir berabersiniz neredeyse. Ne yaptı gene, ne oldu?
Ya aslında pek bir şey olmadı. Yani öyle zaman zaman gerildik o kadar. Ama ben anneme çok kırılmışım. Öyle bir araya gelince daha iyi anladım. Beni düğün hazırlıklarımla bir başıma bırakmasını hala hazmedememişim. Bir de üstüne yaşananlar daha çok kırmış kalbimi. Yani bu küslüğü nasıl yok sayarım, nasıl atlatırım bilmiyorum ama başaracağım. Ben de onu sileceğim kalbimden. Of! Of ya, hiçbir şey beceremiyorum ya.
Ne oldu kız? Al şunu al. Al. Gel buraya gel. Gel şöyle otur, geç.
Özür dilerim.
Neden? İnsan olduğun için mi? Ha? Vicdanlı olduğun için mi? Münevver, ben ananı tanırım. Hem de çok iyi tanırım. Katıdır. Vallahi inadı tuttu mu bindiği dalı keser. Ama bir yandan da yüreği kocamandır. Kızarım, çok kızarım bazen. <laughs> Yani bildiğin gibi değil ama çok iyi bildiğim bir şey var. Hayatta en çok çocuklarını sever. Hani Mehmet'e kızıyor ya, geberteceğim, öldüreceğim falan filan diyor. Yok, ona da kıyamaz. Vallahi elinde büyüdü ya. O öyle sildim, attım, bitti gitti falan diyor ama yapamaz. Emin ol sen gittiğinden beri onun ne yediği yemektir ne uyuduğu uykudur. Ben de sultanısam budur yani.
Neyi değiştirir ki bu? Hala haklı olduğunu düşünürse, hatasını kabul etmezse bir araya gelemeyiz ki.
Orası öyle. Anan burnu düşse eğilip yere almaz vallahi öyle.
Ben de hiçbir şey olmamış gibi affedemem onu. Yıllardır hayalini kurdum, düğünümü, en mutlu günümü burnumdan getirdi benim. Sadece beni değil, Yiğit'i, seni, herkesi kırdı. Bunu yok sayamam ki.
Yatmadın mı daha?
Yatamadım bir tane. Ay nasıl uyuyayım Allah aşkına ha? Şu evin haline bak. Çıt çıkmıyor. Duvarlar sanki böyle üstüme üstüme geliyor. Yüreğime çöreklendi sanki bu ıssızlık. Paşacığım, iyi ki sen buradasın vallahi. Yoksa aklımı oynatırdım inan. Sen bana can yoldaşı oldun bir tane.
Halacığım, sen iste, ben herkesi tekrar bu çatı altına toplarım.
Ali Ömer Allah aşkına. Benim kapım herkese açık. Hatasını anlayıp elimi öpen insanı geri mi gönderdim ben Allah aşkına?
Yapma hala, yapma. Kız sadece sevdi. Ve sevdiği insanla evlendi. Bu mu hata?
Size hiçbir şey söylenilmiyor vallahi. E tamam dedim ya. Kız gelsin, kocasını alsın yanına. Elimi öpsün. Bu iş de bitsin. Ah, öf.
Hayırlısı olsun Hamiyet Hanım.
Sağ ol oğlum. Münevver, sen hasta mısın?
Ha, biraz öyle, çok önemli bir şey değil.
Abinle dün akşam biraz konuştuk. Galiba nikahın telaşından söylemeyi unuttu. Yarın ben evdeyim. Beklerim seni.
Biz de evdeyiz. Yiğit çalışmıyor yarın. İstersen sen gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.